Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtacağım. Hasan ustamızın yaptığı yeni güzel bir kullanışlı bir ürün. Bundan iki adet var. Ama ikisi de aynı. Hem amacını anlatayım size ne olduğunu. Bunu ticari araçlarımızda uzun yolda eğer araçlarımızı kullanırsak arka taraflarına hem yatak şeklinde oluyor bu. İki tane yan yana konuyor. Sürücü koltuğuna böyle uzun bir şekilde birleşiyor. Çok güzel ürün. İnceleyecek olursak şurada yaklaşık bir 10 santim bir sünger var üstünde. Bir açalım. Şuradan başlıyor sünger zaten, şu kısım MDF. Şu kısma kadar yaklaşık 10 santim bir sünger, gerçekten çok güzel kullanışlı. Bir açalım, bir içini de görelim. Eğer aracın içine koyarsak orada da size göstermeye çalışacağım. Şu şekilde amortisörlü bir sistemimiz var. Orijinal her şey zaten MDF. Şöyle içi de bu şekilde renkli yapılmış. Yani şu kısımlar delikli, onların amacını bilmiyorum. Herhalde farklı bir şey için yaptılar ama. Şöyle delikleri görüyorsunuz. Gerçekten yani kumaşımız da iyi. Yani bunu istediğiniz boya göre yapabilirsiniz yani. Boyutunu artık aracınıza göre tasarlanıyor. Daha da küçük olur, daha da büyük olur. O artık keyfinize kalmış. Ben şeyi paylaşacağım buradan. İletişim numarasını Hasan ustamızın. Onunla iletişime geçip eğer böyle bir ürüne ihtiyacınız olursa size yardımcı olacaktır. Ürün gerçekten iyi yani. Şurada zaten demir menteşeleri. Menteşe kısmı neredeydi? Hadi bir göz gezdirelim. Aynen. Menteşelerimiz burada zaten. Ürün güzel. Bundan iki tane var değil mi Hasan?
Hanginden?
İki tane kutu var, yan yana konuyor bunlar. Şeyler. Bir de üstünde ayrıca bir süngerim var bunun.
Oo.
Bunun üstüne ayrıca bir şey koyuyorsun.
Yok yok yok.
Ha, o değil.
Ya bu şimdi şöyle, bu iki tane yan koltuk var ya.
Bu zaten 10 santim süngerli.
Onun yerine monte ediliyor. Bunu da şöyle şoför koltuğunun üzerine atıyorlar ya böyle.
Aynen. He, anladım. Zaten yatak gibi bir şey oluyor, anladım.
Yatak gibi bir şey. Aynen. En arkada işte.
Boydan boya uzun yolda.
Portatif yatak.
Aynen.
Transporter tipi araçlar işte. Uzun.
Tırlara
Renault.
tıra koyuyor bunlar.
Yok, minibüs, ticari minibüsler.
Ticari araçlar aynen.
Renault falan, Citroen'in var.
Transporter tarzı. Citroen'in aynen.
Bu okul taşıtları var ya onun.
Bu deliklerin amacı ne? Onu anlayamadım oradan.
O bağımsız soba için. Webasto.
He, Webasto falan koyacak herhalde içine, anladım.
Hı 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 hı. Bir de dolap falan da konuyor buna.
Ha, buzdolabı falan koyuyor.
Ufak ufak buzlu.
Yani tesisatları geçirmek için o delikler, anladım.
Evet. Bir de borusunu çıkartıyorlar onun sıcak hava üfleyen.
He, evet. Abi bosta bunun içinde olur, doğru.
Hı hı.
Güzel bir sistem ya. Çok güzel olmuş ya.
Aynen. Hem yatak hem dolap hem buzdolabı hem soba.
Tabi otel.
<laughs>
Her şey.
<laughs>
Aynen. Yani bayağı da bir şey kaplar yani.
Ya.
Sonuçta bir sürü şey alacak içine.
Tabii tabii alıyor. Yorgan, yastık hepsini atıyor adamlar.
Toplu bir şekilde gizleyecek yani. Aynen.
Çaydanlık maydanlık. <laughs>
Yani. Ne yapsın çocuklar yolda mecbur
Çok, çok güzel ya.
Aynen.
5-10 dakika mola verip uyuyacaklar yani.
Günlerce günlerce saatler.
Aynen.
Onlar Avrupa'ya şeye.
Tabii. Yastığımız da bu. 10 santim sünger. Evet. Rahat, çok rahat ya.
Evet, evet.
Mükemmel.
Normal çöllerde ya kendi geliyor yukarı.
Sıkıntı. Orijinal amortisörlü. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce şurada bir şey daha gördüm. Onu da çekeyim sizlere.
Ya burada bizim evin önünde bir tane peyka vardı. Ya bunlar da hep insana batıyordu bakın. Allah razı olsun Hasan onları kaldırdı, yok etti piyasadan böyle bir. Ama nasıl sistemde yapmış bunları?
Çok güzel ya. Bunu aracınızın içine koyun.
Bakın delikler yok.
Tamam, çok güzel.
Deliklere oturacağız yazın inşallah.
Bir de aracın içine koy bunu, arkasına Doblo tarzı bir arabaya. Yatak şeklinde yat. Şöyle kapladığınızda fazla bir yerde kaplamıyor.
Değil mi?
Çok güzel sistem, gerçekten iyi yapmış.
Türk yatak ya.
İki kişi yatarsın bunda. Bir kişi zaten rahat rahat yatar.
Evet, arabanın içinde değil mi?
Mükemmel cip olsun işte, büyük Doblo tarzı araçların içinde rahat rahat yatabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten çektiğimiz iki tanesi burada. Yan yana bunları koyup işte böyle yatak oluyor. Bir de o başlık kısmı. Evet, bundan sonraki videoda da şey olacak. Yeni bir direksiyon. Bekleyin, çok güzel bir direksiyon kaplaması olacak.
IMG giydirecek Hasan Baba.
Aynen.
Eyvallah.
IMG'nin direksiyonu.
IMG'yi giydireceğiz, sonra göreceğiz bakalım. Şimdi eski halini çekeceğim. Ondan sonra yeni halini de paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Güzel bir işçilik olacak yer.
Hiç şüpheniz olmasın.
Aynen. Ustamız burada. Telefon numarasını aşağıda bir yerde açıklamalara paylaşırım oradan.
Biz de kahveciler geldik. Hasan Baba'ya kahve içmeye.
Eyvallah.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar.